Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu. Allah rızası için niyet etmeyi unutmayalım. İnşallah bugün muhkem ve müteşabih ayetlerin son dersini işleyeceğiz. Bundan sonraki bölüm de Rabbim nasip ederse kader konusu olacaktır. 129. Soruyla devam ediyoruz. Kâlel müellifu rahmehullah, Allah müellife rahmet etsin, dedi ki: Ma hukmu, hükmü nedir? Men, o kişi ki ya'tekidu, itikad ediyor, inanıyor. El carihate, organa, lillahi teala, yani Allahu Teala'nın organı olduğunu itikad eden şahsın hükmü nedir? Hükmü men ya'tekidu, itikad eden kişinin el carihate lillahi, Allah'ın organı olduğunu inanan, olduğuna inanan, itikad eden şahsın hükmü et tekfiru, tekfirdir. Yani böyle bir inanca sahip olan şahıs küfre düşmüş olur. لِأَنَّهُ لَوْ كَانَتْ لَهُ, eğer Allahu Teala'nın olmuş olsaydı carihatun, bir organı, لَكَانَ مِثْلًا لَنَا, bizim gibi olmuş olurdu. Yecuzu aleyhi, ona caiz olurdu. Ma yecuzu aleyna, bize caiz olan şeyler, minel fenai, ölüm gibi, yokluk gibi. Allahu Teala'nın kesinlikle organı yoktur. Yani Allahu Teala'ya göz, kulak, burun, el, ayak gibi şeyler nispet edilmez. Bunları yaratan Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın bunlara ihtiyacı yoktur. Vakat yuradu, bazen kastedilir. Bil vecihi, vecih ifadesiyle. Fethemme vechullah ayette geçmişti ya. Buradaki vecih ifadesiyle bazen kastedilir. El cihetu lleti yuradu biha et-takarrub. Bununla yaklaşma murad edilir, kastedilir. İlallahi Teala, Allahu Teala'ya yaklaşmak. Yani Allah'ın rızasına. Hani Allah'a yakın ol ifadesi kullanılır. Allah'a yakın ol, yani Allah'ın rızasına manasındadır. Mekan manasında değildir. Biri dese ki ya benden uzak ol, Allah'a yakın ol, olabilir. Bir zararı yoktur bu sözün. Ama insanlar yanlış anlamasın diye biz ne deriz? Allah'ın rızasına yakın ol. Böyle söyleriz. Vasıl ilallah derler eskiler. Müslümanın gayesi, hedefi, amacı vasıl ilallah olmalı. Allah'a ulaşmak. Ne demek? Yani Allah'ın rızasına ulaşmak. Böyle olmalıdır. Her Müslümanın gayreti bu yönde olmalıdır ki Allah'ın rızasına nail olabilsin.
Birinden duyarsak inşallah tepki vermeyelim. Yani benden uzak ol, Allah'a yakın ol veya Allah'a yakın olacak işler yap gibi ifadeyi kullanan şahsı duyduğumuzda tepki vermeyiz. Bundan maksat nedir? Allah'ın rızasına yaklaştıracak amellerdir. Kân yekûle ahaduhum, bir kişinin şöyle demesi gibi. Faaltu yaptım keza keza. Faaltu yaptım keza ve keza. Böyle böyle, şöyle şöyle yaptım. Li vecihillah, Allah'ın vecihi için. Vecih kelimesi neydi kelime karşılığı? Yüz. Ama Allah hakkında kullanıldığında Allah'ın zatı veya Allah rızası için. Allah'ın rızasına yakın olmak için. Anlaşıldı mı? Faaltu keza ve keza li vecihillah. Şunu yaptım veya bunu yaptım veya şöyle şöyle yaptım. Ne için yaptım? Allah'ın rızası için. Allah'ın rızasına yakın olmak için yaptım. Ve ma'na manası zalike bunun faaltu keza ve keza, şöyle şöyle veya böyle böyle yaptım. İmtisalen, tabi olmak için, uymak için. Li emrillahi teala, Allahu Teala'nın emrine uymak için ben şöyle şöyle yaptım. Mesela Allah'ın emrine uymak için namaz kıldım. Allah'ın emrine uymak için oruç tuttum. Böyle olabilir. Araplar kullanıyor. Li vecihillah, Allah'ın vecihi için, yani Allah'ın rızası için manasındadır. Kesinlikle Allah'ın yüzü manasında değildir. Bu imtisalen kelimesi Türkçe'de de kullanılan bir kelimedir. Şiirlerde geçer. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in İmtisalü cahidü fillah oluptur niyetim diye başlayan uzunca bir şiir var. Orada da bu kelimeyi kullanmıştır. Allah'ın dinine tabi olmak, geçmişe yani eskiye, sahabeye tabi olmak, onlara uymak manasında imtisal ifadesini kullanmıştır. Ve yahrumu, ve haramdır en yukale, şöyle denilmesi, kema şa'a, yayıldığı gibi beynel cuhali, cahillerin arasında. İftahin nafizete, camı aç veya pencereyi aç. Linera vechallahi, linera görmemiz için vechallahi, Allah'ın vecihini. Maalesef bazı Arap yerlerinde, Arap ülkelerinde bu ifade kullanılıyor. Diyorlar ki haşa, şu pencereyi aç da Allah'ı görelim. Bu ifade caiz değildir, kullanılmaz. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala, çünkü Allahu Teala kâle li Musa, Musa aleyhisselame bildirdi. Len terani, beni göremeyeceksin. Musa aleyhisselam kendisi dünyadayken, daha vefat etmemişken Dedi ki ya Rabbi seni görmeyi diliyorum. Daha bilmiyordu o ana kadar. Allahu Teala'yı dünya gözüyle hiç kimse göremez diye. Musa Aleyhisselam bunu bilmediği için böyle bir talepte bulundu ve Rabbimiz kendisine bildirdi. Len terani, beni göremezsin. Allahu Teala'yı görmek ancak cennetteki Müslümanlara nasip olacaktır. Yoksa dünya gözleri, hiçbir dünya gözü Allah'ı görmüş değildir. Rüya ile alakalı alimler arasında da ihtilaf vardır. Şimdi bu ifadeyi kullandığımızda şuna dikkat edelim. Allah'ı rüyada görme meselesi. Cahillerin yanında bu gibi meseleleri açmayız. Ve duyan şahıs da haşa nasıl gördüğün gibi bir kelimeyi kullanmaktan sakınsın. Biri dese ki ben Allah'ı rüyada gördüm. Tamam deriz. Bu mesele üzerinde konuşmayız. Allah zamandan, mekandan münezzehtir, hiçbir şeye benzemez. Bazı alimler demiş ki rüyada da olmaz. Şeyh Abdullah'ın kabul ettiği ve bazı alimlerin de kabul ettiği görüş vardır ki bir kişi rüyasında Allahu Teala'yı hiçbir şeye benzetmeksizin görebilir. Ve deniliyor ki Şeyh Abdullah'ın öğrencilerinden bir tanesi demiş ki şeyhi rüyamda Allahu Teala'yı gördüm. Şeyh Abdullah ona demiş ki sus. Kimseye bir şey söyleme. Aradan 6 ya da 7 yıl geçtikten sonra demiş ki bunu arkadaşların arasında yay. Sebebi hikmeti nedir bilmiyoruz. Ama böyle bir mesele yaşanmış. Bir insanın Allahu Teala'yı rüyada görebilmesi bazı alimlere göre mümkündür, olabilir. Ama genel olarak ne diyoruz? Dünyada hiçbir göz uyanık haldeyken Allahu Teala'yı göremez. Ancak Allahu Teala'yı cennetteki Müslümanlar Allahu Teala'yı zamansız, mekansız hiçbir şeye benzetmeksizin mesafesiz olarak göreceklerdir. Olur da birinden duyarsak derse ki ben rüyada Allahu Teala'yı gördüm, olabilir. Anlaşıldı mı? Sen nasıl böyle bir kelime kullandın falan diye kendisine tepki vermeyiz. Olabilir. Hatta rivayetlere göre İmam Ebu Hanife'nin çok defa gördüğü söylenir. İmam Ebu Hanife bununla meşhur olmuştur. Yani Allahu Teala'yı rüyasında görmeyle. Çok kere, çok defa gördüğü rivayetleri vardır. Allah onun hürmetine bize hayırlar versin. وَلَوْ لَمْ يَكُنْ eğer değilse veya olmadıysa kastun natıkîne, natıkların kastı değilse, yani nutk eden, konuşan, söyleyen şahısların kastı değilse bihi bununla rü'yetallahi Allah'ı görmek fehuve haramun. Bu ise haramdır. Yani biri dese ki pencereyi aç da Allah'ı görelim. Eğer bu sözü söyleyen şahsın veya bu gibi insanların kastı, bu gibi şahısların niyeti, muradı Allah'ı görmek manasında değilse bu ifadeyi kullandıklarında Şeyh Abdullah diyor ki haramdır, söylenmez.
Hani bazıları ne anlıyormuş? Hani aç da bir rahatlayalım, nefesimiz çıksın, nefes alalım. Bu şekilde kullananlar var. Bu Türkiye'de yok. Türkiye'de yok. Duymadım şahsen ben. Hiçbir hocamızdan, arkadaşımızdan da böyle bir şey duymadım. Böyle kelimeyi kullananları hiç nakletmediler yani. Ama bazı bölgelerde maalesef bu ifadeyi kullanıyorlar. Allahu Teala zamandan, mekandan münezzehtir. Bu tip ifadelerden Müslümanın ne olursa olsun sakınması gerekir. Soru 130. Ma ma'na, manası nedir? Kavlihi Teala, Allahu Teala'nın sözünün yani ayetinin manası nedir? Allahu nurus semavati vel ard. Kelime karşılığı Allah semavatın ve yerin nurudur. Semavat yani semalar. Ard kelimesi de burada yer manasındadır. Kavluhu Teala, Allahu Teala'nın sözü Allahu nurus semavati vel ard. Allahu Teala semavatın ve yerin kelime karşılığında nurudur. Ne demek? Ma'nahu manası ennallah Teala, Allahu Teala hadi, hidayete erdirendir. Biri dese ki Allah nurdur, yani hidayete erdiren manasındaysa ona karşı bile gelinmez. Ona sen nasıl bu kelimeyi kullandın denilmez. Çünkü zaten ayette geçiyor. Ayette geçiyor. Allahu nurun, yani Allahu Teala hidayete erdirendir. Ma'nahu ennallah Teala hadi ehles semavati vel ardı. Allahu Teala semavatın ehlini, yani semadakileri, kim onlar? Melekler. Meleklerin tamamını ve yeryüzündekilerin bazılarını linuril iman, imanın nuruyla hidayete erdirendir. Ha biri dese ki Allahu Teala nurdur. Yine diyorum karşı gelinmez. Ona kızılmaz. Sen nasıl Allah nurdur diyorsun denilmez. Kastına bakılır. Eğer ışık manasında diyorsa zaten Şeyh Abdullah da söyleyecek. Kesin kes küfürdür. İslam'dan çıkarır bu söz kişiyi. Biri dese Allahu nurun, Allah nurdur. Yani hidayete erdirendir. Doğrudur. İtiraz edemezsiniz. Çünkü ayetle sabit. Ayette bu ifade geçtiği için kullanana da bir şey diyemezsiniz. Ancak bizim anladığımız nur, güneşin nuru, ayın nuru, lambanın nuru, aydınlığı manasında eğer söylerse İslam dininden çıkmış olur. Ravahul Beyhakiyyu. İmam Beyhaki'nin rivayet ettiği an Abdullah İbni Abbas'in, Abbas'ın oğlu Abdullah'tan. Kimdi Abbas'ın oğlu Abdullah? Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın amcasının oğlundan rivayet etmiş. Radıyallahu anhuma, Allah ikisinden razı olsun. Fallahu Teala, Allahu Teala leyse nuran bima'ned dav'i. Diyor ki Allahu Teala ışık manasında nur değildir.
Bel bilakis huvellezî, o Allahu Teala halaka, yarattı en nura, nuru. Allahu Teala nuru yaratandır. Bizim bildiğimiz aydınlık manasında, parıltı manasındaki nuru yaratandır. Dolayısıyla Allah hakkında kesinlikle ışık manasında nur denilmez. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyurdu. Ve ceale zulumati ve nur. Ayetle sabit. Allahu Teala karanlıkları ve nuru yaratmıştır. Karanlıkları ve nuru yaratmıştır. Ey yani halakaz zulumati ve nur. Allahu Teala karanlıkları ve aydınlığı yaratandır. Fekeyfe nasıl yumkinu mümkün olsun ki en yekune nuran ke halqihi. Nasıl olsun ki Allahu Teala yaratmış olduğu nura benzesin? Kesinlikle Allahu Teala yaratmış olduğu nur gibi, aydınlık gibi değildir. Rabbimiz hiçbir şeye benzemez. Tealallah, Allah yücedir. An zalike bundan uluven kebiran. Rabbimiz noksan sıfatlardan münezzehtir, yücedir. Allahu Teala yaratılmış bir şeye benzemez. Allahu Teala yarattığı şeylere kesinlikle benzetilerek misaller verilmez. Nuru yaratan Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın nura benzemesi söz konusu değildir. Yine söylüyoruz. Ayet-i kerimede Allahu nurun geçiyor. Buradaki ifadenin manası ne? Allahu Teala hidayete erdirendir. Başka bir ayet okuyoruz. Allahu Teala karanlıkları ve aydınlığı yaratandır. Tamam. Ve ceale zulumati ve nur. Bakın nuru da yaratan Allahu Teala. Birisi haşa dese Allah nurdur ışık manasında. Ayet var. Allahu Teala nuru da yaratmıştır. Kesinlikle böyle bir iddia batıldır. Ve hukmu, hükmü men o kişinin ki ya'takidu itikad ediyor, inanıyor ennallâhe Teala nurun ey dav'un. Allahu Teala'nın ışık manasında nur olduğunu iddia eden, itikad eden, inanan şahsın hükmü et-tekfiru kat'an. Kesinlikle küfürdür. Tekfir edilir. Ve hunake, hunake normalde burada manasında ama cümle içerisinde bir mana verebilmek için var ifadesi ile tercüme edilebiliyor. Ve hunakel adidu, pek çok sayıda vardır. Minel akaidil küfriyeti, küfür inançları. Ke'tikadi ennallâhe teâlâ zû levnin.
Ev zu şeklin. Hangi itikat? Misal veriyor. Öyle inanç var ki bazılarında Allahu Teala'nın rengi olduğunu söylüyorlar. Böyle inanıyorlar. Veya diyor ki şekli olduğunu söylüyorlar, inanıyorlar. Konya'da maalesef bazıları bir şeye sevindiğinde ey yeşil Allah'ım diyorlar. Bir Müslümana iftira atamayız. Dikkatinizi buraya verin inşallah. Bir Müslümana iftira atamayız. Böyle şeyler söylediğimizde rastgele söylediğimiz şeyler değildir. Kimsenin aklına böyle bir şey gelmesin. Çünkü bir Müslümana haksız yere böyle bir isnatta bulunmak kişiyi küfre düşürür. Şahitleri var. Duyanlar var, görenler var, bilenler var. Adam bir şeye sevindiğinde haşa diyor ki ey yeşil Allah'ım. Biz bir adamın 5 tane küfrüne şahitsek o adamdan bahsettiğimizde bu adamın 6 tane küfrü var diyemeyiz. Demeyiz. 5 tane küfrüne şahit olduk. Kafadan bir şey ekleyemeyiz. Kesinlikle böyle bir iftirada bulunamayız. Buna dikkat edelim. Hani bazıları diyor ya siz nereden getiriyorsunuz bunları, biz duymadık. Sen duymadın diye böyle bir şey yok manasına da gelmez. Duyanlar, görenler var. Şeyh Abdullah da boşuna bunları yazmış değildir. Veya bazıları da Allahu Teala'nın şekli olduğunu söylüyor. Allah'ın bir şeklinin olduğuna itikad eden, inanan kimseler var. فَلْيَحْذَرِ الْاِنْسَانُ ve insanın sakındırması gerekir. Min zâlike bundan cehdehu gayretle ala eyyi halin hangi halde olursa olsun. Bir Müslümanın en büyük gayesinden bir tanesi ne olmalı? Bu dine hadim olmalı. Bu dine hizmetkar olmalı. Konumu, mertebesi ne olursa olsun, yaşı ne olursa olsun, malı mülkü itibariyle ne olursa olsun, bir Müslümanda var olacak en büyük şuurdan bir tanesi ben bu dinin hizmetkarı olmalıyım. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi Yavuz Sultan Selim Hazretleri. Kendisi, konunun biraz dışına çıkacağım. Kendisi Mısır'ı fethettikten sonra hakkında hutbe okumak için imam minberde. Diyor ki Hakimul Harameyni Şerifeyn, hutbeye böyle başlıyor. Yani Mekke ve Medine'nin hakimi Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim de orada denilene göre sarığını, kavuğunu başından çıkarır ve ona der ki herkesin gözü önünde, imam minberde, ey imam dur. Tabi insanlar şaşırır. İmam şaşırır. Ne oldu da yani koca sultan bana dur diyor veya insanlar bu imama bu sultan niye dur dedi.
Diyor ki dur, öyle demeyeceksin. Mekke ve Medine'nin hakimi demeyeceksin. Ya ne diyeceksin? Hadimul Harameyni Şerifeyn Yavuz Sultan Selim diye başlayacaksın. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı, Mekke ve Medine'nin hizmetkarı Yavuz Sultan Selim diyeceksin. Ve siz zamanında benim dedemi de yanlış anladınız. Kimmiş dedesi? Fatih Sultan Mehmet. Allah derecelerini yükselsin. Fatih Sultan Mehmet kendisi hayattayken Memlük Sultanına Hadimul Harameyni Şerifeyni karındaşım diye mektup yazıyor. Ey Mekke ve Medine'nin hizmetkarı kardeşim. Sultan çıldırıyor. Ben ki oranın hakimiyken Fatih Sultan Mehmet denilen adam nasıl olur da bana oranın hadimi hizmetkarı der. İşte diyor siz benim dedemi de zamanında yanlış anladınız. Biz oraya ancak hizmetkar oluruz. Oranın hakimi olmayız. Şuur bu. Müslümanlık bu. İslam'ın öğretmiş olduğu hassasiyet bu. Ama anlayabilene. Sultan neredeyse dünyanın hakimi ne diyor? Ben ancak Mekke ve Medine'nin hizmetkarı olurum böyle diyeceksin. Biz bu işin neresindeyiz diye her Müslüman kendine bir baksın. Ben kendi çapımda, kendi imkanlarım dahilinde İslam'a ne kadar hizmet edebiliyorum? Konumuza dönüyoruz. Soru 131. Ma asrahu? En açık olan nedir? Delilin, yani delilin en açığı fil Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'de ala ennallâhe Allahu Teala leysa hacmen kesifen, Allahu Teala somut cisim değildir. Somut hacim değildir. Ve la latifen ve latif olan yani soyut olan hacim de değildir diye Kur'an-ı Kerim'deki en açık delil nedir? Hâzil ayetu bu ayet elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Veya Türkiye'deki meşhur manayla hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani övgü sadece Allah'a has bir şeydir demek istemiyoruz. Halk eden, yaratan Allahu Teala'dır. Bundan dolayı hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ifadesini şahsen ben de rahat bir şekilde kullanıyorum. Biz birine teşekkür etsek, bize vermiş olduğu bir maldan, bir yemekten dolayı, halbuki asılda bu malın, bu nimetin maliki kimdir? Allahu Teala'dır. Biz bu maksatla hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur ifadesini kullanırız. Yoksa Allah'tan başka hiç kimse övülmez manasına gelmez. Biz Peygamber Efendimiz'i de övüyoruz.
Anlaşıldı. Bize iyilik yapan insanları da övüyoruz. Bu manayla söylemiyorum. Ellezî, öyle Allah ki halaka, yarattı, es-semâvâti, semavatı yani semaları, vel arda, yeryüzünü, ve ceale zulumâti ven nur, karanlıkları ve aydınlığı yaratmıştır. Bu ayet asrahu delilin, en açık delildir. Ala ennallaha leysa hacmen kesifen. Allahu Teala somut bir hacim olmadığına en açık delildir. Ne diyor? Buradan tekrar alıyorum. Asrahu delilin ala ennallaha leysa hacmen kesifen kessemavati vel ardi. Kesinlikle Allahu Teala semalar ve yer gibi değildir. Bunlar somut olan cisimlerdir. Rabbimiz bunları yaratmış, bunlara benzemez. Ve leysa hacmen latifen, ve latif olan bir hacim de değildir. Kezzulumati ve nur, karanlıklar ve aydınlık gibi de değildir. Yani bu ayetten ne anlıyoruz? Allahu Teala bu ayette karanlıkları ve aydınlığı yaratmıştır. Karanlıkları, aydınlığı yaratan, ondan sonra semaları, yeri yaratan Allahu Teala nasıl olacak da bunlara benzeyecek? Semalar somut, yer somut, karanlıklar soyut, aydınlık soyut. İki cisimden bahsediliyor, soyut ve somut olmak üzere. Allahu Teala bunları yarattığını bildiriyor. Kesinlikle Allahu Teala bunlara benzemez. Yaratan, yarattığına benzemez. Femen i'tekade, kim itikad eder, inanırsa, ennallaha hacmun kesifun, Allahu Teala somut bir cisimdir. Ev latifun veya soyut bir cisimdir. Fakat muhakkak ki şebbehallah, Allahu Teala'yı benzetmiştir. Bi halqihi, yarattığı şeylere. Biri dese ki Allahu Teala soyut bir cisimdir veya somuttur, yani elle tutulan veya tutulmayan bir cisimdir derse, Şeyh Hazretleri burada diyor ki muhakkak ki Allahu Teala'yı yaratılmışlarına benzetmiştir. Vel ayetu şahidetun, ayet ise şahittir. Okumuş olduğumuz ayet şahittir, yani delildir. Ala zalike, bu meseleye. Çünkü Allahu Teala semaları, yeri, karanlıkları ve aydınlığı yarattığını bildiriyor. Biri Allahu Teala'yı bunlara benzetirse onun kafir olduğu bu okumuş olduğumuz ayetle delildir ki onlar Allahu Teala'yı yaratmış olduğu şeylere benzetmiştir. Allahu Teala'yı da yarattığı şeylere benzeten bir kimse Müslüman değildir.
Ekserul müşebbiheti, müşebbihlerin çoğu, Vahabiler, müşebbihler, mücessimler aynı grup. Ya'takidûne, itikad ediyorlar, inanıyorlar. Ennallâhe hacmun kesifun. Allahu Teala somut bir cisimdir, somut bir hacimdir diye itikad edip inanıyorlar. Ve ba'duhum, ve bazıları ya'takidu, itikad ediyorlar, inanıyorlar. Ennehu hacmun latifun. Allahu Teala'nın soyut bir cisim olduğuna inananlar da var müşebbihlerden. Haysu kalu, dediler ki innehu nurun yetele'le. O parıldayan bir nurdur. Allah hakkında bunu söylemek de açık küfürdür. Söylenmez. Fehâzil ayetu, bu ayet vahdeha, tek olarak tekfi, kifayet eder. Yani yeterli gelir. Li raddi, cevap vermek için veya reddiye vermek için veya onları yıkmak için alel ferikayni, bu iki grubu. Biri diyor ya haşa Allahu Teala somut bir cisimdir. Diğeri de haşa Allahu Teala'nın soyut cisim olduğuna inanıyor. Müşebbihlerden bir kısmı böyle. Bunların ikisine de bu okumuş olduğumuz ayet kifayet ediyor onların yanlışlıklarına. Allahu Teala bu meseleleri iyi bir şekilde anlayıp amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.